Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Sadakallâhul azîm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de yepyeni bir yolculuğa başlıyoruz. Bakara suresini tefsirlerden, meallerden okumuşuzdur. Hocalardan dinlemişizdir. Televizyonda, internette, camilerde. Buna rağmen bende bir heyecan var. Yani daha neler öğreneceğiz? Az çok malumatımız var ama Bakara suresiyle ilgili az önce bir şey öğrendim. Abdullah İbni Ömer Hazretleri Bakara suresini 10 yılda bitirmiş, öğrenmiş. Bizim öğrenme tabirimiz de onlarınki biraz farklı. Biz de Kur'an-ı Kerim'i az öğrenen, az harfleri öğrenen ben biliyorum diyor ya. Benim bir talebe vardı birinde yaz kursunda. Kısa sürelerden öğrendi, biraz da duaları falan öğrendi. Baktım gelmedi. Bir ay geldi. Ta ilk görev yaptığım yıllarda niye gelmiyor şu Recep? İsmini de unutmuyorum. Allahu alem Recep miydi? Haber salmış, ben gayrı hoca oldum demiş. Oğlum ne zaman hoca olduğunu da bir ay geldin gelmedin. Ama bu gerçek olarak değerli kardeşlerim, yine az önce biraz erken kalkıyorum. Bir hoca, meşhur hocalarımızdan biri, Allah selamet versin, hidayetten, istikametten ayırmasın onu da bizleri de. Şu zamanda diyor, o baskı dönemlerinden daha zor bir zamandan geçiyoruz şu anda diyor. 2024'lü yıllarda. Niye? Müslümanlar sanki elini gözünü tebliğe, kendini geliştirmeye, takvaya, daha iyiye gitmeye kapatmış gibi. Herkeste bir şu hava var. Ben iyi bilirim, bizim cemaat, bizim hoca iyi bilir diye etrafını kapatmış. Ya böyle ya da mala, mülke, makama kilitlenmişler çoğu. Artık yani yerinde saymayı değil geri gitmeye başlamışlar ama haberleri yok. Yani haberleri yok. Bir tükenişe girmişler ama Müslümanların haberleri yok. Bu kadar mal, mülk, makam, mevki önlerine açılmış ama değişik dertlere düşmüşler. Sanki daha önce helak olan kavimlerin özelliklerini görmeye başladım demiş. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Yani ilim çok bereketli, çok muazzam. Bakara suresi 10 yılda bitirdim demiş Abdullah İbni Ömer. Biz yavaş yavaş gideceğiz bu sefer de inşallah. Yeni başladık. Bismillah diyelim. Bugün ilk iki ayet-i kerimesini okumaya, anlamaya çalışalım. Bakara suresinin muhterem Müslümanlar. Elif, La, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn dedik. Değerli kardeşlerim, Elif, La, Mim'le ilgili dün birkaç bir şey söyledik. Bir hocadan bir saate yakın bir sohbetini gördüm az önce. Yani bu ilim bambaşka bir ilim. Bir tanesini söyleyeyim, onunla geçeyim. Dün de biraz anlattık. Cenab-ı Hakk'ın kullarına adeta meydan okuması gibi. Bu Kur'an'dan, bu sureden bir tane de siz getirin diyor. Getiremezsiniz. Nasıl topraktan sadece insanlar testi yapar, kerpiç yapar, değil mi? Bir şeyler yapar. Allah ne yapar topraktan? Şevket abi. Allah topraktan domates, salatalık, biber, binlerce bitki, meyve, sebze yapar. Bu bir örnek bir. Bu bile bir örnek. Allah'ın, onlar da Allah'ın suresi, Allah'ın ayeti. Ya şu güce kuvvete bak. Bütün insanlık toplansa kendi başına bir tane bitki yaratamaz. Toprağı yaratamaz. Suyu yaratamaz. Havayı yaratamaz. Aynı ayetlerde böyle bizim anladığımız, bize istikamet veren, bize öğreten, iyiliği, hayrı, güzelliği öğreten Allah'ın ayetlerinde de böyle. Bir tane benzerini nasıl burada getiremezseniz o şekillerde meyve sebze türlerinden Kur'an ayetleri, sureleri olarak da getiremezsiniz. Şu da çok güzel bir örnek değerli kardeşlerim. Aynı harflerden bir yazı yaz derseniz biri bir yazar. Ahmet Mehmet bir yazar, ilkokulu bitiren bir yazar, ortaokulu bitiren bir yazı yazar. Ayrı özellikleri yazan ama çok güzel kompozisyonları kimler yazar? Allah'ın özel lütuf verdiği insanlar aynı harflerden, sizin bizim kullandığımız harflerden çok güzel köşe yazıları, çok güzel efendime söyleyeyim makaleler yazabilirler. Aynı şey. Kullar arasında bile bu kadar fark var. Aynı yine resim meraklısı olan işinizde vardır. Aynı kalitede kalemleri, boyaları, malzemeleri versen herkes farklı farklı resim yapar. Kimi 3-5 çizgiden birkaç hayal ürünü birkaç bir şey yapar ama aynı boyadan, aynı kalemden, aynı malzemelerden bazıları muazzam gerçeğe yakın resimler yapabiliyor bakın. Allah'ın kabiliyet yaratması. Peki ya Allah'ın kendi yaratması? Bu surede ilk Kur'an Bakara suresine böyle başlanılması çok ilginç.
Harflerle elif, la, mim. Haydi bakalım sizin hepimizin anladığı, bildiğimiz harflerden, kelimelerden, cümlelerden ne manalar çıkacak? Allah'ın çıkardığı, bizler bile farklı güzel makaleler, köşe yazıları, şunlar bunlar yazılar yazabilirken Allah'ın yazdığında neler çıkacak acaba? Dünya ahiret adına ne mucizeler, ne güzellikler çıkacak. Elif, la, mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fî. Hemen zâlikel kitabı işte Elif, la, mim'den sonra hemen kitabı atfediliyor. Birçok ayet-i kerimede bu hurufu mukattadan sonra, kesik harflerden sonra. İşte bu kitap yani Kur'an la raybe fih, ondan asla şüphe yoktur. İki mana var değerli kardeşlerim, asla şüphe yoktur da. Birincisi bu kesinlikle Allah kelamıdır. Artık Allah'ın kelamını, Allah'ın sözünü okur gibi dinler gibi dinleyin. Ama alimlerden yorumlarını dinlerken de dikkatli dinleyin. Bakın, la raybe fih, asla şüphe olmayan Allah'ın sözüdür. Hiçbir şey karışmamıştır. Ama alimler farklı farklı anlatabilir. Bunlara şaşmayacağız. Ben 5 hocadan dinledim, 5'inden de ayrı şeyler öğrendim. 5 hocadan okudum, başka ayrı şeyler öğrenebiliyorum. O da Allah'ın bu söze vermiş olduğu bir güç, kuvvet, kudrettir. Yani öyle bir hazine ki herkes bir şeyler çıkarıyorsunuz. Sizler bir şey çıkarıyorsunuz, ben bir şey çıkarıyorum. Muazzam bir kitap. İşte bu kitap kendisinden asla şüphe olmayan bir kitaptır. Zâlikel kitabı la raybe fî. İkincisi değerli kardeşlerim, la raybe fî. Allah'ın bu kitapta, bu mesajlarla bizlere öğrettiği İslamiyet var ya, kendisinden şüphe olmayan, asla acaba yanlış mı ki, Allah'ın şu emrinde bir eksiklik var mı ki, acaba Allah'ın şu yasağında bir sıkıntı var mı ki diyemeyeceğimiz mükemmel bir din. Başörtüsünü emrediyorsa kesinlikle bilelim bilmeyelim muazzam güzellikler, incelikler vardır. Açık saçık gezmeyi Cenab-ı Hak hoş bulmuyorsa, yasaklıyorsa kesinlikle bunun sonucu felakettir. Dünyada, ahirette. Namazı emrediyorsa az sonra geleceğiz. Bilelim bilmeyelim içinde pırıltılar, elmaslar, inciler saklıdır. Zinayı, faizi, rüşveti yasaklıyorsa kesinlikle biz la raybe fih derken ya Rabbi senin emirlerin, İslam dinin ne güzel ya Rabbi diyoruz. En güzel yola tutunduk, en mükemmel yola tutunduk diye değerli kardeşlerim muazzam bir anlayış içerisine giriyoruz. Ve bu anlayış içerisinde bakın yaşadığımız zaman, dün de bir örnek verdik, sıkıntı, stres, bunalım Müslümanda olmuyor. Bütün sistemi yaratan, yöneten, idare eden ve bizi imtihan için bu meydana koyan Allah diyoruz.
Ne sıkıntı olursa olsun aynı şu anda Gazze'deki Müslümanlar gibi dik durabiliyoruz yani. Onların bu kadar dik durabilmesi, çoluk çocuğunu, eşini toprağa verirken elhamdülillah diyebilmesi işte İslamiyet'in onlara kazandırdığı bir özellik. Aslında bu sözü şuradan sonra başka bir şey demeye gerek yok. İslamiyet insanı nasıl adam edermiş? Alın Gazze'lilerden öğrenin. Allah bizlere de o iman pırıltılarından nasip eylesin. La raybe fi hudellil müttaqin. O müttakiler yani sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir bu kitap. Bu kitabı okurken işte bize yol göstermesi için bizlere neler öğretecek, hangi istikametler çizecek, bizi nasıl yükseltecek, bizi nasıl temizleyecek, bu merakla, bu ciddiyetle okuyacağız bundan sonra da inşallah. Azar azar gideceğiz, çok hızlı gitmeyeceğiz. Çünkü Bakara suresini değerli kardeşlerim içerisinde çok farklı konular var. Müminlerden, kafirlerden, münafıklardan, Yahudilerden, ondan sonra haramdan, helalden, faizden, hepsinden bahsediyor. Aile hayatından, boşanma hayatından. Büyük hazine ki yani bunu değerlendire değerlendire gideceğiz inşallah. Bu kitap değerli kardeşlerim hüdellil müttakin derken o bir yol göstericidir, hidayet edicidir. Hani hidayeti Fatiha suresinde anlattık. Gösterir, öğretir, uygulatır ve Allah'tan ihtine sıradan müstakim derken ve hidayeti ondan isteriz. O hidayette aynı zamanda kalmayı gördükten sonra, öğrendikten sonra, uyguladıktan sonra, sevdikten sonra bu işi Ya Rabbi bizi buradan ayırma diyoruz. Ayağın kayması da o kadar kolay. Bu zamanda ayağın kayması da kolay. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu bu kitaba sarılanların hüdellil müttakin derken hidayetin yolunu daha önceki ayetlerde öğrendik. Kur'an-ı Kerim olduğunu Cenab-ı Hak birçok ayet-i kerimede hidayete giden yolun Kur'an-ı Kerim'den geçtiğini, bu Kur'an'ı iyi bilmek, iyi anlamak gerektiğini kesin öğrendik. Ama bu kitap kime yol gösterirmiş? Burası da çok dikkat çekici. Hüdellil müttakin, müttakilere. Takva sahibi değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi belli tanımlar var. Peygamber Efendimiz'den, Hazreti Ömer'den, sahabilerden, alimlerden öğrendiğimiz tanımlar var. Dikenli yolda yalın ayak yürüme gibi. Dikkatli yürüme. Takvaya çok güzel bir örnek. Hayatımızda çıkınca başımıza gelecek birçok şey var. Biriyle konuşurken, alışveriş yaparken, düğün yaparken, her tarafta, her şeyde, bugün başımıza gelecek sıradan gibi gördüğümüz olayların hepsinde çok dikkatli yürümek. Dikenli yolda, dikenli bir tarlada yalın ayak yürümek gibi. Ayağa batmaz mı? Kesin bir şey batar. Bakın müttaki kişi günah işlemez mi? İşler. Çünkü ayağa nasıl batarsa diken, müttaki insan da günaha bulaşabilir, işleyebilir. Hataen, bilerek, gazaplanarak, öfkelenerek işleyebilir. Ama ne müttakine hemen o dikeni çıkarır, yoluna devam eder. Dikenlerin içine yatı gitmez. Öldüm bittim demez. Bu yoldan gidilmez demez. Temizleye temizleye gider. O yoldan ilerler işte müttaki.
Allah bize müttaki olmayı nasip eylesin. Takva sahibi olmayı nasip eylesin. Takvaya çok güzel bir örnek. Takvalı bir insan hata yapabilir ama hemen Rabbine döner, sığınır. Rabbim beni affettim, beni bağışladır. Takva sahibi olmak, duyarlı olmak demektir. Böyle rastgele ayağıma batarsa batsın demez. Dikkatli, duyarlı gider. Bütün günahlara bilerek batayım da sonra tövbe ederim şeytani düşüncesi takva sahibi insanlarda olmaz. Duyarlı, dikkatli, çok sakınarak dikkatli gider. Böyle bir yolu Allah bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Bugün Bakara suresinden ilk ayet-i kerimeyi bu şekilde okumuş olduk. Yarın اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Yarın da bu ayet-i kerimeye geçelim. Vaktimiz daraldı. Sabah namazı vakti geldi. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Bizleri takvalı kullarından eylesin. Bu kitabın kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Kitaba merakla, ilgiyle yaklaşanlardan eylesin. Ve Kur'an-ı Kerim'den her gün inşallah bizim böyle sabah namazlarımızda bir ödevimiz, bir bilgimiz olacak. Bu şekilde devam edebilirsek inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.